İyi günler. Hocam ben de hemoroid ya da basur ameliyatı sonrası makat çatlağı sorunu oluştu. Bu illet yakama yapıştı. Bir türlü bundan kurtulamıyorum. Ne önerirsiniz? Şimdi öncelikle hemoroid ameliyatları sonrası çok ağrılı geçerse, Longo tekniğiyle uygulanan hemoroid ameliyatları sonrasında diğer ameliyatlara kıyasla daha sıklıkla makat çatlağı veya makat yırtığı problemi gelişir. Bunda bu tür ameliyatlardan sonra makat iç kutrunun veya iç çapının hafif daralması ve kişinin buna bağlı olarak fazla ıkınma yapması ve bu ıkınmalardan ötürü de e, orada bir yırtık oluşması. Bu yırtığın da uzun müddet orada kalması ki genelde altı sekiz haftadır o süre e, sonucu biz buna kronik makat çatlağı adını veririz. Kronik makat çatlağı oluştuğu zaman öncelikle altta yatan nedenleri iyi belirlemek lazım. Devam eden bir hemoroid var mı? Bir makat sarkması var mı? Anismus dediğimiz makatta aşırı kasılma problemi var mı? Bir rektosel problemi var mı? Soliter rektal ülser dediğimiz bir sorun var mı? Gibi birçok şey araştırırız. Bu araştırmalarda önce defekografi gibi dışkılamanın nasıl olduğunun araştırılması, anal manometri dediğimiz makat basınçlarının ölçülmesi, kolonoskopi vesaire gibi bir takım tetkikler vardır. Ve bunlardan sonra da uygun ameliyatsız ve ameliyatlı tedavi yöntemleri hastaya uygun olarak belirlenir. Bunun için burada önemli olan altta yatan sorunun düzgün bir şekilde belirlenmesi, yoksa lalettayn gelin filanca hastaya ameliyat ya da öbür hastaya ameliyat değil şeklinde basit bir ayrım değildir. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Makat hastalıkları ve basur gibi, kabızlık gibi sorunlarınızın olması halinde ekibimize başvurabilirsiniz.